Sandılar yanlızlığımız suskunluğumuz olacak. Suskunluğumuzun bahanesi olacak yalnızlık. Sandılar sesi soluğu çıkmaz, kolu kanadı kırık insanımın. Bilemediler dağın, taşın, açan tomurcuk, uçan kuşun ak öfke kesileceğini. Bilemediler her inançlı bir kıvılcım taşır böyle günlere. Bilemediler yalnız mutlak hakime bağlılığımızı, yalnız ona kul, ona eğileceğimizi. Bilemediler oy, kadın, ihtiyar, genç, çocuk, her can bir siper olup burç burç direneceğimizi. Uşaklık eskimedi eskimesine, kölelik eskimedi eskimesine, aşk da, bağlılık da, yiğitlik de sürüyor, sürecek zaman sahnesinde iyi ve kötünün başlayan savaşı ve zafer mutlak iyinin bu dünya ve ötesinde.